Murat amcadan şüphelenip o garsoniyer diye tuttuğu evi bastığımız günü hatırlıyor musun?
Efe yeter artık. O ev ofis falan değilmiş. Ablamla aşk yuvalarıymış.
Ben ondan bahsetmiyorum, hayır. Murat amcayla Leman teyzenin boşanacaklarını öğrendiğimizde ya da Murat amcadan şüphelendiğimiz zaman bunu Deniz'e söyleyemeyiz. Bunu ona söylersek hayatı mahvolur, kararır, biter çocuk. Bunları diyen sen değil miydin kızım?
Ya aynı şey değil.
Aynı şey kızım işte, aynı şey. Hepsi aynı şey. Ama hiçbirimiz böyle ağır bir bedel ödemeyi hak etmedik tabii.
Ya ben bütün bunları yaşarken sen hangi bedelden bahsediyorsun? Hangi bedelden?
Hangi bedelden bahsediyorum? Bize sensizliğinle ödetmeye kalktığın bedelden bahsediyorum kuzu. Ha, bunu bize nasıl yaparsın ya? Bizi sensizlikle nasıl cezalandırırsın kuzu?
Allah kahretsin Efe, bak bunu yapma ne olur. Sana karşı koyamam biliyorsun.
Neyi yapmayayım ya? Ha, neyi yapmayayım? Hadi, hadi beni bırak. Deniz. Ha? Ya bunu ona nasıl yaparsın ya? Ya o çocuk babasıyla, ablanla ilgili mevzuların hepsini öğrendikten sonra bile bunu sana yapmadı ya. Bunu nasıl yaparsın kuzu?
Ya ben kimseye bir şey yapmadım.
Yaptın kuzu, yaptın. Hem de en kötüsünü yaptın. Biz hepimiz birbirimiz için savaşırken sen bizi sensiz bıraktın. Helal olsun.
Efe. Ya sen beni sensiz bırakma. Ne olur.
Sakın, sakın sen de bizi bir daha sensiz bırakma, tamam mı?
Bugün sensiz geçen dördüncü günüm. Daha önce birbirimizden hiç böyle ayrı kalmamıştık. Küs olsak, kavga etsek bile evinin yakınına gelir seni mutlaka görürdüm. Şimdi ise yüzüne bile bakacak cesaretim yok.
Ah, nasıl gidiyor evlat?
Nasıl olabilir ki? Aynı. Sence annem nasıl?
Banyoda. Ne yapsam ne etsem ona eski neşesini bir türlü geri getiremiyorum. Yarın diyorum onu alıp sinemaya falan mı götürsem? 2 saat kafasındakilerden falan uzaklaşsa. Sonra alışverişe falan çıkarız, ne dersin?
Ne yani, onu sakinleştiricilerle birkaç gün uyuttuk. Şimdi de gezip tozarak her şeyi unutturabileceğini mi sanıyorsun? Eğer böyle düşünüyorsan bir iki yanlış yoldasın baba.
İnan bana ona kafasındakileri unutturabilmek, kendimi affettirebilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama kapalı. Yani buna izin vermiyor.
Ya nasıl verebilir ki? Ben bile seni daha tam anlamıyla affetmiş değilim. Yani bebeğini düşürmüş bir kadın birkaç günde nasıl affedebilir?
Yazık. Tekrar başa döndük. Oysa ben seninle aramızdaki sorunları hallettik diye düşünüyordum.
Ben de nasıl bu hale geldik diye düşünüyordum baba. Yani sen bir zamanlar bu evin temeliydin, huzuruydun.
Anneme aşk sözleri söylerdin, bana masallar anlatırdın. Ben bizi dünyanın en mutlu ailesi sanırdım ya. Nasıl oldu da bu hale geldik? Ne oldu sana baba?
Üzgünüm evlat. Bak bilmiyorum, üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm ama hepsini telafi edeceğim, inan bana.
Baba lütfen bana ikide bir bu lafları söyleyip durma. Silkelen artık, kendine gel. Herkes bir şeyini kaybetti. Ben Aslı'yı, Aslı inancını, Efe en iyi dostunu, Hafize teyze aile onurunu, annem bebeğini. Herkes.
Biliyorum, hepsi benim yüzümden.
Hayır baba, seni falan suçlamıyorum artık. Ben sadece işinin ne kadar zor olduğunun farkına varmanı ve harekete geçmeni istiyorum. Canan Albay'ı da annem gibi zor duruma sokmanı istemiyorum. Canan Albay'a da bebeğine de sahip çıkmanı, onlara iyi bir gelecek hazırlamanı istiyorum. Seni ancak böyle affedebilirim. Sana oğlun olarak yalvarıyorum baba. Yani yeniden eskisi gibi benim hayran olduğum, hayatta her zaman her şeyin en iyisini yapan babam ol. Yalvarıyorum.
Ne bu hal Hafize? Hiç iyi görünmüyorsun be yavrum.
Nasıl iyi olayım be Ayşe Hanım? Aslı'yı merak ediyorum. Günlerce sokağa çıkmadı. Al akşam oldu, hala ortada yok.
Benim telefondan arayalım. Eve geliyordur kızcağız. Bir yere gidecek hali yok ya.
Telefonunu almamış bile yanına. Kendini kapattı, telefonunu kapattı. Herkes her şeyi kapattı kendini. Ah geldi galiba. Nerede kaldın kızım be? Öldüm meraktan.
Geldim işte anne, merak edilecek bir şey yok. Hem niye bu kadar merak ettiğini de anlamadım.
İnsan evladını merak etmez mi yavrum?
Beni merak etmene gerek yok. Bugüne kadar seni utandıracak hiçbir şey yapmadım. Bundan sonra asla yapmam. İyi akşamlar Ayşe teyze.
İyi akşamlar kızım.
Kardeşin ötekine ettiği lafa bak Ayşe Hanım. En korktuğum şey başıma geldi. Ne yapacağım ben?
Geçecek hepsi Hafizeciğim. Az biraz sabret. Bütün bunlar kızgınlıkla söylenmiş sözler. Ama yarın öbür gün hepsinden pişman olacak. Bak göreceksin. Şuraya yazıyorum.
Oo Şükran Hanım. Akşam şerifleriniz hayırlı olsun. Nasılsınız?
Aman nasıl olayım be oğlum? Hep aynı. Sofra hazır, abinleri bekliyoruz işte.
Ya yine mi davetiyeler ya? Ya ufacık bir tane kağıt parçası yani ben anlamıyorum. Bastıracağım böyle bir el ilanları, dağıtacağım Taksim'in ortasında o olacak ya.
Sen şimdi bırak onları da bana cevap ver bakayım. Neredeydin yine bütün gün sen?
Ben mi?
Ha.
Hı. Anneciğim, oğlunuz kısa bir aradan sonra iş hayatına fırtına gibi yeniden dönmüş bulunuyor.
Ay bak sen, ne işiymiş bu?
Kuaför işi.
Kuaför mü? Ay şimdi de berber çırağı mı oluyorsun başıma? Oğlum ne kuaförü bu?
Oto kuaförü anneciğim, oto kuaförü ya.
Ne?
Ya bak, İstanbul'un en zengin abileri geliyorlar bana. Diyorlar ki Efe'cim al bizim en zengin, en fiyakalı arabalarımızı. Ben de o arabaları böyle bir güzel...
Ay aman aman! İstemem ben öyle oto yıkama falan. Ayol onun mafyası var, kaçakçısı var, iti uğursuzu var. Ay pis pis yerlerdir oralar.
Ya ne pisi anneciğim ya, Allah Allah. Sabahtan akşama kadar suyun sabunun içindeyiz, ne pisi?
Ha bir de bütün gün su içindesin yani. Ha.
Ya öyle deme anneciğim ya. Haftada bak 100 kağıt veriyorlar. E bir o kadar da tip oluyor. Ayda 800 kağıt cepte. Çalışana ekmek çok.
Ha, çalışana ekmek çok da sende hiç akıl yok be oğlum. Sen şimdi bırakıyor musun okumaya? Yani gitmeyecek misin herkes gibi üniversiteye? Böyle böyle işler mi yapacaksın hep sen ya?
Ya anne yine mi aynı mevzular? Yine mi o konulara döneceğiz ya? Kaç kere konuştuk bunları? Yani biz girdik sınava. Hani beni aldılar da üniversiteye ben mi gitmedim? Allah Allah.
E oğlum, madem senin böyle işlerde gözün vardı, bunca yıldır niye yordun bizi ortaokuldu, liseydi falan? İlkokuldan sonra verseydik bir tamircinin yanına, hiç olmazsa şimdiye kadar usta olurdun.
Anneciğim ben öyle bir işte ustalaşmak istemiyorum. Ben her işte ustalaşmak istiyorum. Ya ben İstanbul'da ne ortamlara giriyorum, ne adamlar tanıyorum yani. Bunu bana hangi üniversite öğretecek ya, hangi?
Kaldırım mühendisliği ana bölüm dalı uzmanlığı var oğlum. Bu sene girersen sınava inşallah orayı seçersin.
Anne sen ne kadar komiksin ya. Stand-up falan yapsana sen.
Tövbe estağfurullah.
Ya şuraya geldim birazcık şevkim, zevkim vardı. Onu da 2 dakikada alt üst ettiniz ya.
Bana bak, ne olacak lan benim takı işim? Ne zaman alacaksın?
Halledeceğim baba, ben yarın halledeceğim onu da. Şey diyorum. O para bilezik için çok fazla. Ben diyorum ki sana güzel bir set alayım.
Set mi? Ne seti ulan?
Müzik seti. Ya ne seti olacak babacığım işte küpesi, kolyesi, bilezikleriyle komple bir set.
E oluyor mu?
Oluyor oluyor yani sen merak etme yarın elinde bil ben onu halledeceğim.
Ya bana bak. Önce odanın yarısını aldım, şimdi de çekmecelerini alıyorum diye bozulmuyorsun değil mi?
Yok canım, ben takılmam öyle şeylere.